Kamerunlu golcü Vincent Aboubakar İstanbul'a geldi. Başarılı oyuncu Atatürk Havalimanı'nda Beşiktaş taraftarları coşkulu bir şekilde karşıladı. Taraftarlar Vincent Aboubakar'a yoğun ilgi gösterdi. Havalimanı Beşiktaş ve Aboubakar sesleriyle inledi.
6. Dakikada harika bir gol atıyor Vincent Aboubakar. Kontrolü, dönüşü, vuruşu.
İşaret geldi. Aboubakar geldi. Topu ağlara yolladı. Beşiktaş farkı ikiye çıkardı Denizlispor karşısında.
Aboubakar sıyrılma çabasında. Aboubakar şut ve nefis bir gol. Aboubakar attı. Dördüncü dakika. Cezal. Orta. Ceza alanı, bir kafa, ikinci gol. İkinci gol, bomboş kaldı Aboubakar.
Bakar. Aboubakar!